Evet, herkese merhabalar. P B'ye yeni gelen itemlerle birlikte şampiyonlarımız, A P şampiyonları özellikle full iteme ulaştığı zaman ne duruma gelecekler onu test edeceğiz. Örneğin Vladimir ne kadar can çalacak, Kassadin'in ne kadar manası olacak gibi gibi şeylere bakacağız. Bütün item full item olduğumuzda. Şöyle göstereyim. Düz Q'muz beş yüz can emdi. Bir yandan da asırlığı stackleyeyim. Şöyle dört yüz, bin üç yüz. Yani bin üç yüze kadar can ça-, can çekiyoruz. Ulti ile ilgili bir değişiklik var. Ulti ile ilgili değişikliği bir göstermek istiyorum. Bu yeni bir şey çünkü. Ultiyi attığım zaman gör-, göreceksiniz. Ulti bittiğinde bana gelecek can miktarını can barımda gösteriyor. Ve ekstrasını da gösteriyor. Bakın ulti bittiği zaman bana bu kadar can gelecek. Daha fazla geldi. Sanırım iki can barı olarak algıladı. O yüzden öyle gösterdi. Yani şöyle biraz hasar alayım.
Trickling progress.
Bir daha ulti atayım. Aslında bir tane tamamlanıyor, sonra buraya kadar geliyor. Yani iki nokta altıya kadar gidiyor can miktarı. Benim anladığım bu şekilde. Yanlış gösteriyor belki de. Ama olay bu. Bunun sebebi de emin değilim. Bir rün ya da bir item. Can çe-, çektiğiniz ekstradan canı bir, belirli bir kaynağa dönüştürüyordu. Ya kalkana ya da başka bir şeye. Zaten öyle bir animasyon var üzerimizde bakarsanız. Şöyle göstereyim. Yani animasyon tam bittiği zaman üzerimizde kalkan gibi bir şey oluyor. Çok kısa süreliğine ama. Yani şöyle göstereyim. Q'da oluyor mu? Q'da olmuyor bakın. Ama ulti'de oluyor. Yani o ekstradan çektiğimiz can miktarını kalkana dönüşüyor ama bunu çok kısa süreliğine yapıyor. Evet, sırada Kassadin var. Ee, mistik item olarak, ihtişamlı item olarak e, Liandry almamın sebebi hem bekleme süresi hem mana hem de rakibe zamanla ekstradan hasar vermemizi sağladığı için. Yani büyü direncini kırdığı için yüzde yirmi beşe kadar. Rabadon. Rabadon belki çıkılmayabilir. Biraz fantezi oldu. Hiçlik değneği ve Lich Puan. Ee, Teemo'nun yüz yirmi büyü direnci var. üç binde canı var. Şöyle elli manalık yüz. Bakın şöyle hemen Liandry'nin pasifini göstereyim. Bir tane Q atacağım. yüz yirmi büyü direnci var. Ve bu zamanla düşüyor.
beş defa biriktikten sonra dört defa bir skill kullandıktan sonra dört defaya kadar birikiyor. Maksimum beş stack oluyor. Yani beş yük oluyor. Yani herhangi bir skill attığınızda yüz yirmi, yüzde yirmi büyü direncini kırıyorsunuz. Ekstradan bir tane daha skill attığınızda yüzde yirmi beş büyü direncini kırıyorsunuz. Yani nasıl yapılmalı? Bir Q atacaksınız. Uzun süreli savaşlarda sonra kombonuzu çıkartacaksınız. elli beş yetenek hızım var. Q'm altı saniye. W'm bunlar biraz fazla geliyor. W'm dört buçuk. E üç. Ultim bir nokta iki. Ultinin bir nokta iki olması, yani özellikle de gidip bir büyü direnci build'i kasmadık. Yani haritada şu şekilde hareket edebilirsiniz. Bakın manam da bitmiyor. sekiz yüzlüğü daha yeni atmaya başladım. Bu arada mavi güçlendirme artık on yetenek hızı veriyor. Yani bekleme süresi veriyor diyebiliriz artık. Hasar inanılmaz fazla. sekiz yüz manalık bir ulti atmak istiyorum şu rakibe. Diyelim ki büyü direncini kırdık. Yani sekiz yüz seksen bir vuruyorum. Zaten genellikle üç bin dört bin canı oluyor. Yani bir komboyu bir çıkartsam bitti yani. Direkt olarak yüzde yirmi canı kalıyor. İnanılmaz bir hasar. Tabi, e, rakipte de büyü direnci itemi pasifleri olacaktır. Gerçi büyü direnci itemi değil. Daha farklı sonuçlar elde edebilirler. Bir sonraki şampiyona geçelim biz. Sıradaki şampiyonumuz Fizz. Ee, Fizz'e geçmeden önce hemen bir detay belirtmek istiyorum. Pratik zeka ile ilgili değişen bir, e, şey. Normalde rakibi öldürdüğünüz zaman rakip rakipten yüz mana kazanıyordunuz ve beş, beş tane yük, yüke kadar birikiyordu. Yani beş yüz mana havuzu geliyordu. Artık şöyle değiştirmişler. Rakibe saldırdığınız zaman mana yenilemeniz on bir artar. Hani bu büyük ihtimal seviyenize göre artıyordur. Mesafeli şampiyonlar içerisinde yüzde seksen, e, enerjide bir nokta beş yenileniyor. Şimdi şöyle bir detay var. Caitlyn olduğunuzu düşünün. yüzde seksen, yani yüzde yüz değil, on bir değil de dokuz yeniliyordur. Caitlyn olduğunuzu düşünün. Rakibe sürekli düz vuruş yapan birisi olduğunuzu düşünün. Bu sayede sürekli mana yenileceksiniz koridorda. Bu bence çok iyi bir şey. Ve şampiyon öldürdüğünüz zaman mana değeri, maksimum mana değerinizin yüzde on beş kadar yenilenir. Mana gelir.
Bu pratik zekayı aktardıktan sonra şu anda Teemo'muzun iki yüz büyü direnci var. üç bin beş yüz de canı var. Şöyle full hasar çıkartacağımız bir konuma geçeyim. Ulti maksimum menzilden tutsun. Yani şöyle tankın tüm hasarı bitti. Şöyle bir tankın tanka bile iki bin altı yüz hasar verdi. iki yüz büyü direnci olan bir tanka. Tek W Q'yu da denemek istiyorum. Düz vuruş W Q. <laughs> yüzde otuzdan daha fazla aldı. Bekleme sürelerine geçeyim. Bekleme süresi build'i kasmadım. Hextech roket kemer çıktım. Yani daha çok rakibi tekleme üzerine bir build bu. O yüzden bekleme sürelerim normalde oyunda olduğu gibi çok fazla değil. Hatta normalde çıktığımız şu anda mevcut yamada oynanan Fizz'den daha kısa, daha uzun bekleme sürelerine sahip. Q beş, W dört, E, E sekiz. Bir de bekleme süresi build'i çıkacağım ama onun öncesinde şunu göstermek istiyorum. Normalde Hextech roket, roket kemer E'deyken atılamazdı. Ama artık Fizz'in E'sindeyken Hextech roket kemer atabiliyorsunuz. Bakın. Bu ne demek? Ekstradan size belki de yarım saniye bir saniye kazandıracak. Evet, çok fantezi build'ine gitmiyorum. Yani fantezi build'i derken sürekli gidip bekleme süresi kasıp E'yi iki saniye kadar belki düşürebiliriz ama rakibe hasar vuramayacağız. Hem rakibe hasar vuracağımız hem de bekleme süresinde azalma elde edeceğimiz itemlere yöneldim. E'yi beş nokta yetmiş bire kadar düşürebiliyoruz. Hani daha fazla düşürülebilir mi? Düşürülebilir ama full build'e ulaşmış rakiplere karşı hasarınız çok daha fazla düşecektir. Yani E'yi iki saniyede bir atmak eğer işinize yarayacaksa o zaman mantıklı. Ama hasar için atıyorsanız mantıklı değil. Şöyle bir E gördüğünüz üzere beş nokta yetmiş bir saniye. Yani hasarım gene aynı diyebiliriz. Bir de full combo yapayım. Evet. Biraz hasarım düştü. Bekleme, çünkü yetenek hızına yöneldiğim için hasarımdan düştüm ve bu çok da işe yarayabildi denemez. Ama eminim ki şimdi önümüzdeki şampiyonda göstereceğim. Yetenek hızının bir anlam kazandırdığı şampiyonlar olacaktır. Ona geçelim. Evet, sadece yetenek hızı odaklı bir build'a gittim. Yani seçtim bütün itemler, seçtiğim ihtişamlı item yetenek hızına odaklıydı.
İhtişamlı item her bir efsanevi item başına beş yetenek hızı veriyor. Support Zilean olduğumuzu varsayıyorum. Ve şu anda yüz elli sekiz, şöyle bunları kapatınca yüz elli sekiz yetenek hızım var. on tane on yetenek hızı e, Blue'dan geliyor, maviden geliyor. on yetenek hızı bu ründen geliyor ve on beş yetenek hızı da ihtişamlı rünümüzden geliyor. Kozmik ışık mıydı emin değilim. Q'm üç nokta bir saniye. E, şöyle bir detay var. Q üç saniye sonra patlıyor. Yani ard arda Q, at-, Q atabilme şansınız maalesef sıfır nokta bir saniyede yok. sıfır nokta bir saniyede kaçırıyorsunuz. Yani ekstradan biraz daha yetenek hızı lazım. Tamam. W'm iki nokta üç saniye. Yani rakibe aslında sınırsız stun atabilmemi sağlıyor. Neredeyse sınırsız. Gördüğünüz üzere hareket bile ettirmiyorum. Çok zor hareket ediyor. M altı saniye. Rakibe yüzde doksan dokuz yavaşlatma. Kendi takım arkadaşınızı inanılmaz hızlandırma ve ulti. Ultim bin beş yüz can yenileyerek kaldırıyor. Tabii ki bu, e, aldığım itemlerden yüzde yirmi Mikael'den ve yüzde yirmi kefaretten artacak şekilde. Ekstradan buradan artıyor mu? Buradan artmıyor. Yani ortalama iki bin, iki bine yakın bir canla kalkacak kaldırdığım kişi. Ultim yirmi beş saniye, yirmi dört saniye. Yani bir savaşın başlangıcında direkt ultiyle başlarsanız savaşın devamında tekrardan uzun bir savaş olduğunu varsayarsak tekrardan ulti atabilme şansınız olacak. Yani yirmi dört saniye aşırı bir kısa süre. Daha fazla kısaltabilir miyiz? Mutlaka daha fazla kısaltabiliriz. Ama o build, tekrardan söylüyorum, fantazi build olacak. Yani işlevselliğini kaybedecek. Gidip, e, Assassin itemlerinden, e, şu itemi çıkabilirim. İsmini tam hatırlamıyorum. otuz yetenek hızı veriyor. Yani otuz yetenek hızı veriyor diye bu Assassin itemini çıkmamın bir anlamı yok. Ya da gidip farklı bir, örneğin tank, tank değil de savaşçıların ihtişamlı itemini çıkmam da çok mantıklı olmaz. Sırf yetenek hızı veriyor diye. Normalde support build'i çıkabileceğiniz build. Fakat olabildiğince yetenek hızına odaklandık. Yani bütün bekleme sürelerimizi çok kısaltıyor. Ulti yirmi dört saniye bence aşırı bir şey. Özellikle Q W. Yani bu iyi ayarlandığı zaman Rakibi oynatmayacağınıza eminim. Bakın yavaşlatma da atarsınız ve çıkartmazsınız yani. Çünkü her W attığınızda E'niz de geliyor. Q için atacaksınız ama E'niz de geliyor. Sınırsız bir şekilde E atıyorsunuz ve çok minik bir aralık bırakarak sıfır nokta iki saniye, sıfır nokta üç saniye bırakarak rakibi stun atıyorsunuz. Yani Zilean, aklımda Zilean vardı, denemek istedim. Zilean da bu şekildeymiş. <laughs> Evet, sıradaki şampiyon Leona. Support niyetini aldım. Yani support olarak düşündüğüm bir build. Ya yetenek hızı çok fazla gitmedim yetenek hızına ama seksen yetenek hızına ulaştık. Ee, özellikle ürünlerden Kozmik Işık, tekrardan hatırlamıyorum ürünün ismini. Kozmik Işık'a gittim. Kulenin, kuleden hasar yiyebilecek miyiz bakalım. Can yenilememiz <laughs> kuleden aldığımız hasardan daha fazla. Hatta W'yi açayım. Sabaha kadar böyle tanklar. Hani iki kulenin arasına gideyim bir de. W açıkken dört yüz seksen dört <laughs> zırhımız oluyor. Yani W açıkken yüzde seksen üç fiziksel hasar engelliyoruz. Sabaha kadar bu şekilde tanklar kuleleri. Ve dört bin üç yüz canı var. Ekstradan da onu da söylemek lazım. Bekleme sürelerine geçeceğim. Çünkü rakibi neredeyse dört saniye yakın belki de e, stun'dan çıkartmayacaksınız. Şimdi Q'muz bir saniye stun atıyor. E'miz yarım saniye stun atıyor. Ultimiz de bir, bir buçuk saniye olması lazım. Evet. Bir buçuk saniyenin stun atıyor. Yani toplamda dört saniye. Q'yu tekrardan atabiliyorsunuz. Yani Q'yu attım, E'yi attım, ultiyi attım. Bakın Q tekrar geldi. Tekrardan Q attım. Sonrasında Q, Q'nun bekleme süresi iki nokta sekiz saniye olduğu için sürekli olarak uygulayacaksınız onu. E üç nokta üç saniye. Ulti de otuz üç saniye. Yani aşırı kısa bekleme süresi. Çok tank. Ya zaten gördünüz. Büyü direnci de çok fazla. Yani yüzde altmış neredeyse büyü direnci şey hasar engelliyor. Yetenek hasarı. Öbür şampiyona geçelim. Sırada Lux var. Lux'ın W'sunu denemek istedim. Gene olabildiğince maksimum yetenek hızına ulaşmaya çalıştım. Ionia çıktım. Önceki itemlerde Ionia çıkmamıştım. Yetenek hızı için. Yani W bitmeden W atabiliyorsunuz. Şöyle kalkan miktarı da aşırı fazla. W bittiği anda tekrardan W çıkartıyorsunuz. Aşırı iyi bir şey bence bu.
Yani Q'nun bekleme süresi de üç buçuk. Yani bir nokta beş saniye sonra tekrardan atabiliyorsunuz. Ulti on beş saniye. Ürünlerden ultiyi bekleme, ultinin kısalması için herhangi bir şey almadım. Ulti on beş saniye, yani aşırı iyi. E de üç saniye. E yerde beş saniye kalabiliyor. Yani atıyorsunuz. Sonra tekrar atıyorsunuz. Bittiği gibi. Takım savaşında aşırı iyi bir özellik olacaktır W. Yani support Lux'lar eminim farklı rün dizilimiyle birlikte deneyeceklerdir. Ama şu özellik, yani bin canları var. Neredeyse dört yüz elliye yakın can atıyorum. Şey, kalkan atıyorum.
I'll protect you.
Ve bunu sürekli yapıyorum. Hiç durmadan. Çok kısa bir aralık var. O aralıkta e, kalkan gidiyor. Ama çok da önemli değil. Hasarı engelleyebiliyorsa hasarı engeller. Yani aşırı iyi. Lux da aşırı iyi gerçekten. Bayağı güzel gözüküyor. Tekrardan söylüyorum. Q üç nokta altı, W dört, E üç, ulti de on beş, on altı saniye. E, mavimiz gittiği için biraz bekleme süreli uzadı. <clears throat> Evet, Sion aldım. E, karşımda bir A D carry olduğunu varsayıyorum. Ona göre büyü direnci koydum. Hani yetmişe yetmiş olmaz da gene de koydum mecburen. iki bin üç yüz can koydum. Hadi bir iki bin dört yüz yap, iki bin beş yüz yapalım. Yani bu build birazcık yetenek hızı odaklı. Ürünlerden de. Ama tamamıyla yetenek hızı odaklı değil. Yani zırhım üç yüz elli. Az önce Leona W basarken bu değere ulaşıyordu. Yani W açıkken çok da götüremedi. Bekleme sürelerini söyleyeyim, yetenek hızımı söyleyeyim. Yetenek hızım seksen üç. Yani yüzde seksenlik bir bek azalma sağlıyor. Q'm üç nokta iki saniye, üç nokta üç. W'm altı. E skill'im dört nokta üç. Ultim de otuz iki saniye. otuz iki saniye gene çok kısa bir süre. Yani her otuz saniyede bir Sion size bir şey denerse e, geç oyunda aşırı fazla bir şey olur. Yani mesela Sion ultisini attı. Birisini öldürdü. Birisini öldürdünüz beraber takımcak. Sonra oradaki, oradaki öldürdüğünüz rakip elli saniye bekleme süresine sahip olacak doğmak için. O doğmadan bir daha aynı şeyi yapabileceksiniz. Öyle bir tehdidiniz olacak. Yani ne kadar hasar çıkartabileceğimi bakalım. Diyelim ki şuradan geliyorum. Ve W'yi açtım.
Yani şöyle bir full combo'da bitirdik canını. Yani bu <laughs> A D Carry'nin zırhı daha, daha düşük olacaktır. yetmiş zırh ve büyü direnci olmaz bence A D Carry'de ama iki bin beş yüz can da gene fazla olabilir. Yeni boyutlarla hiç denemedim. Ama tanklar da gördüğünüz üzere hem çok az hasar yiyor. Yani şampiyonlara, şampiyonlara karşı denemek lazım. Hem çok az hasar yiyor hem de çok fazla vuruyor. Bekleme süresi de çıkarsanız tanklar aşırı işlevsel hale gelecektir. Yani ben Sion'la birlikte bitireceğim ama aklımda bir sürü şey var. Belki bu videonun ikincisi gelir. Çünkü çok tuhaf şeyler var aklımda denenebilecek. Ya örneğin bir levelde Shaco'nun daha fazla kutu koyabilmesi gibi. Yani bunlar aslında insanlar denedikçe daha çok detay, detay, detay kısmına inildiği zaman keşfedilecek şeylere şimdiden bakmak istiyorum. Bunlardan birisi de örneğin Shaco'nun daha çok kutu koyması. Aynı anda üç kampı birden olabilir mi gibi bir düşünce var. Yardımla birlikte. W'nun bekleme süresi belki de kısa engeller bunu. Ya da farklı şeyler olabilir. Yani aklınızda varsa denememi istediğiniz ya da şöyle bir şey olabilir mi diye sorarsınız. Belki de olabilir, denerim. Yeni metada <laughs> belki de kimsenin bilmediği, bizim bildiğimiz şeylerden birisi olur. Aklınızda fikir oluşmasını sağlamıştır. Bayağı ilginç duruyor yeni itemler. Dediğim gibi detay kısmına inildiği zaman çok farklı şeyler bulunacaktır. Ben de inmeye çalışacağım. İtemlerle birlikte sürekli deneyler yapacağım. Sizinle de paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videolarda görüşmek üzere.
I'm not in the mood, but you'll be here soon.